Şu dilek, şu temenni, şu dua, şu deyişler hoşuma gidiyor be. Galiba ki sohbetime, dilime pelesenk olacak. Ayağınıza taş, gözünüze yaş, gönlünüze gam değmesin. Böyle tekrar tekrar bunu söylemek istiyorum. Ey beşeriyet, ey insanlık, burada saklı bu temennileri bir gün inşallah istikbal edersiniz. Efendim, Alaylı Bahçe'den kültürel sohbetlerimizin 58.sinde yine sizlerin huzurunda olmanın huzuru ve hazzı içerisindeyim efendim. Şimdi hadi bakayım besteciler, güfteciler. Yine ben bir şarkı sözleriyle gireyim mi bu sohbete? Girelim be. Belki bakarsın söz yazarı Alaylı Mustafa deyip de birisi beste güfte yapar. Bir bakış, bir tebessüm dermandır bana. Bir naz değil, bin naz seyrandır bana. Kahrında hoş, cevrinde hoş, küsemem sana. Mecnun gibi düşsem de çöllere, aşkın vahadır bana. Haydi güfteciler. Alaylı Mustafa ya. Seni kim duyar, kim dinler ya. Şimdi de dörtlüğümüze geçelim. Dörtlükler artık bayağı bir ihtiyat haline geldi. Adet oldu. Böyle devam ediyoruz. İnşallah hoşunuza gidiyor olur. Öyle zan ediyorum inşallah. Hüsnü zannımız doğru çıksın. Maziye bakıp övünmekle payidar olunmaz.
Fanus içinde bir hürriyetle iflah olunmaz. İstikbal azim ve irfandadır. Ataletle olmaz. Sen, sen olmaz isen ey evladı ecdat, felah bulunmaz. Efendim, böyle dörtlüğümüzü de arz ettikten sonra efendim, biz şimdi mutat girizgahımıza gelelim. Her zaman olduğu gibi büyük bir ümit, büyük bir heyecan ve en derin kalbi duygularımla bütün bir insanlığı ve aziz milletimi, sevgili sohbet izleyicilerimi yine canı gönülden selamlıyor ve esenlikler diliyorum efendim. Hani ben bazen sohbetlerimde geçiyor. Diyorum ki hani bir yerde bir cümle, bir deyiş, hani bir şey yakaladım mı o beni alıp götürüyor. Şimdi yine öyle bir şey yakaladım. Şimdi televizyonda bazen böyle sanki bir alakası yokmuş gibi ekrandaki programla böyle altta bazen bir yazılar geçiyor. Böyle internet yazısı gibi. Geçen ya bu yakın günlerde işte onu bir antiparantez yapayım dedim hani bu sohbetime. Dedim. Şimdi şöyle bir yazı geçti. Moda geçer, tahribatı kalır. Ben yakaladım onu. Şimdi ufuklara çıkalım biraz. Evet. Moda gider, tahribatı kalır. Hakikaten, hakikaten veciz bir söz. Söz, çok doğru bir söz. Evet. Ne ki ya bu yani basit bir şey öyle mi? Ha. Moda. Hadi diyelim moda. Hani o bir fırtına eser yerdeki, arzdaki bütün toz, toprak, yaprak sürükler götürür ya. Aynı onun gibi bir moda furyası insanları yakalar. Neyle? Efendim kıyafet, yani kıyafetle alakalı. Neyle? Renkle alakalı. Modaymış filan renk alakalı. Şimdi böyle bir moda furyası olur. Siz şimdi bunu düşünün bak. Moda. Evet, geçti. Hani neydi renk moda? Kırmızıydı, sarıydı, yeşildi. Her neyse yani. Neydi moda? Geçti.
İşte elbise, kıyafet modaydı, geçti. Evet. Peki tahribatı ne? He anasını ya. Şimdi bütün bu insanlığın, beşeriyetin, 8-9 milyar insanın bu moda furyası uğruna o çarçur edilen servetleri bir düşünün efendim. Çarçur edilen servet. Bu insanların yüreğinden, cebinden o çarçur edilen servet. Ama biz çarçur, bizimki çarçur oluyor. Birilerinin torbasında döviz oluyor, altın oluyor. Ah, ah. Ah yarasa tabiatli kan emiciler, ah, ah. İşte böyle bu moda geçer tahribatı kalırı böyle bir arzu ettim, bir ifade edeyim diye. Efendim biz şimdi gelelim. Hülasa işte o şampiyon finalistimizin efendim bize sunmayı ikram ettiği bu sohbet mevzunu efendim izah etmeye, anlatmaya, sohbet etmeye çalışalım efendim. Bu arif, bu irfan kardeşim ne demişti? Demişti ki efendim sohbetleriniz iftarda da sahurda da huzur veriyor demişti. Şimdi bu iftar ve sahur kavramına, o anlama dikkat çekmek istiyorum. Şimdi iftar ve sahur efendim kutsi bir vakit, kutsal bir vakit. Yani manevi değeri çok yüksek bir zaman dilimi. İşte böyle bir zaman atmosferinde sohbetlerim huzur veriyorsa o kardeşime, öyleyse bu sohbet onun adına değer. Demek ki bizim sohbetimiz dandini dindini caz cüz değilmiş. Ya huzur veren bir sohbetmiş. Allah'ım bütün bir beşeriyete böyle idrakli ruh sahibi olmayı nasip etsin ya Rabbi. Sonra ne demişti?
Efendim, sohbetleriniz akıllara yakıt, gönüllere şifa. Yani ruhlara şifa. Çünkü niye? Gönül kelimesinin yabancı dillerde, literatürde karşılığı yok. Yani ruhlara şifa diyor efendim. Akıllara yakıt ne demek? Önce teşbihatla bunu anlatalım. Ne demek oluyor akıllara yakıt? Efendim, gittik bir fuara, otomobil fuarına. En baş <coughs> köşeye konmuş son model, en güzel bir Mercedes otomobil. Mercedes otomobil. Efendim, artık onun üstüne araba yok. Efendim, hadi bakayım. Gelin bakayım, atlayın şu arabaya, şu Mercedes'e, şu en modern, en güzel, en model, en yeni model Mercedes'e gidelim. Hadi çalıştır bakayım. Efendim nasıl çalıştırayım? Niye? Yakıtı yok. Vay anasını. Yakıtı olmayınca senin Mercedes ne olursa olsun çalışmıyor be. Ya şimdi de işte o yakıta ihtiyacı olan akıllara bizim sohbetimiz meğersem yakıt oluyormuş. Sağ olsun benim Arif İrfan kardeşim. Sağ olsun efendim. Bir de ne demişti? Yani gönüllere, ben onu ruhlara şifa diye müsaade etsin diyorum. Bir de ne demişti? Ruhlara şifa. Ya ruhlar hastalıklı mı be? Vay anasını. Evet. Maalesef bütün beşeriyetin ruhu hastalıklı. Benim sohbetimi bu hastalıklı ruhlara şifa mı telakki ettin ey benim kardeşim? Size ve sizin gibi olanlara Allah dünya ve ahiret bütün imkanları nasip etsin. Bu kardeşimizin, bu insanın ifadeleri bu gönlünden döktüğü bu cümleleri efendim söyleyene değil, yani söyletene bakın derler. Hani konuşana değil, konuşturana bakın derler. Bence bütün bir insanlık adına söylenmiş kabul ediyorum ben bunu. Maşeri vicdanda kabul ediyorum. Efendim, öyleyse söyleten söyletmezse söyleyemeyiz. Konuşturan konuşturmazsa konuşamayız. Öyleyse konuşan kim oluyor? Bir insanın konuşması, ben diyeceğim ki şimdi Allah'ın konuşması oluyor öyleyse diyeceğim. Beni Muhyiddin Arabi gibi hemen katlederler ya, katledersiniz. Peki insan yeryüzünde Allah'ın halifesi değil miydi? He? Sonra bir şey daha hiç akıllarınızdan geçiyor mu? Hadi şu sohbetim yakıt olsun. Akıllar çalışsın. Hiç aklınızdan geçiyor mu? Bakın şimdi efendim. Bu konuşmak var ya, konuşmak Allah'ın en büyük mucizesidir konuşmak. Allah'ın en büyük mucizesidir konuşmak. Peki hadi bütün teknolojilerinizi getirin. Getirin de bütün mahlukatın dilleri var. Konuşturun. İşte konuşmak Allah'ın en büyük mucizesidir. Mucizelerinden biri değil, hatta en büyük mucizesidir. İşte bu kardeşimizin böyle sohbet mevzunu yaptığımız bu güzel ifadelerinden sonra efendim şimdi böyle bir iki açıklama hani böyle yapmak istiyorum. Şimdi bazı benim yakınlarım, hani yakın bilenler, ya alaylı ya Mustafa abi, ne var? Ya sen nasıl oluyor da böyle hani bu sohbetleri <laughs> nereden buluyorsun, nasıl yapıyorsun ya falan diyorlar.
Şimdi efendim bırak bir sohbeti nasıl yapmayı. Önümde şu an Allah açmış 5-6 tane sohbet birbirinden trafik yarışması yapıyor. Değil böyle bir tane sohbeti vermek. Allah önümüze koyuyor. <laughs> Vallahi biz de size işte kimi muktesebatımızdan, kimi iktibas alıntılardan hani size bu sohbetleri yapıyoruz. Şimdi önümüzdeki sohbet demeyeceğim de önümüzdeki sohbetlerde ben size hemen hemen böyle mucizevi bir hadiseyi sunacağım, olayı. Bir yavrumuzu size önümüzdeki sohbetlerde sunacağım. Hani o harikulade yavruyu güzel böyle hani dikkatle izleyin hani diyorum. Şimdi efendim bir de şimdi bizim bu sohbetlerimiz yani genel anlamda, genel manada, genel perspektifte insana dokunan sohbetler. Yani biz sohbetlerimizde hep insana dokunuyoruz, insan alemine dokunuyoruz falan. Şimdi son zamanlarda arzu ediyorum ki dar alanda hani çevresel kapsamda kendi toplumumdan alakalı algılarımı, tespitlerimi, müşahedelerimi sunacağım bir sohbet olacak. Bu önümüzdeki sohbet olacak. Şimdi öyleyse bir insan bütün bir insanlığı temsil ettiğine göre benim çevrem, benim toplumum da bütün insanlığı temsil ediyor demektir. Efendim böyle yerel, tam yerel böyle hani halkça hani böyle bir anlatım da sunmak istiyorum inşallah. Şimdi efendim ah ah bir yerde otobüsteyim. Videomu izleyeyim diyorum. YouTube'dan ben videoma giderken bazı tık tık tıklardan geçiyoruz ya. Ya açmayı korkuyorum ya. Böyle kapatarak açıyorum.
Şimdi ya o kadın bu kadar istismar edilmez ya. Ey beşerin vicdanı ne oldu ya? Öyle pespaye görüntüler var ki, öyle pespaye görüntüler var ki, bir kadının mahremiyeti, yahu bir kese kağıdı poşet rahatlığında sergileniyor ya. Allah Allah. Son mahrem yerlerine bazısında ip, bazısında papyon gibi yıldıza benzer noktalar konmuş. Yahu diyorum, kıyamete yakın, kıyamete yakın. Mevla bildiriyor ki, sizi kıyamete yakın zamanda tam o istediğiniz hayatı size vereceğim. Daha önceki sohbetimde de belki geçmişti. 40 yıl, 40 ay her neyse. Yani ne demek bu? Haşa huzurdan ama gerçek. Aygırlar gibi, beygirler gibi, affedersiniz itler gibi aleniyet içerisinde fuhşiyet ve rezaletle yaşayın diye bir bildirisi var Rabbin. Allah'ım ya Rabbi, o günlere mi geldik yoksa diyorum Allah'ım, o günlere mi geldik? Ey ulu Allah'ım, beşeriyet nereye gidiyor? Nereye gidiyor beşeriyet? Ya alaylı dayı, ya senin sohbetin ruhlara şifaymış ya. Kim izliyor ya? Dünyada 9 milyar insanın yarım devre bir maç için harcadığı dakika trilyonlarla da ölçülemeyecek kadar var. Bizim bu sohbetlerimiz de 25-30 dakika. Efendim ya kim dinler? Ey gidi beşeriyet. Beşeriyet dolu düzgün bir karanlık sona doğru gidiyor. Allah'ım ya Rabbi, Allah'ım ya Rabbi. Silkinelim, tefekkür edelim, düşünelim. Ya Rabbi, beşeriyetin aydınlık günlere kavuşması için çaba sarf edenler varsa, çaba sarf edenler, iftiharla gene Mehmet Ali Bulut hocama ithafta bulunacağım. İşte o aydınlık günlere gitmek için ışık Mehmet Ali Bulut hocamın kitaplarında. Tavsiye ederim. Şimdi efendim biraz altın hikayeler veyahut da altın hikaye diyelim. O bölüme gelelim inşallah. Dikkatle dinleyin bu altın hikayeyi. Ne olur. Aman tefekkür edin demiyorum ha. Ya çünkü aman ya Rabbi, tefekkürle kim uğraşır? Neredesin Einstein? Hey! Evrendeki en büyük ziyan insan beyninin sorgulama yeteneğini yitirmesidir buyurmuştun Einstein. Einstein, ben umarım ve dilerim ki senin toprağın bol olmasın. Nurun bol olsun. Böyle, böyle alimlerin zayi olmasını ben ister miyim? Bağnaz değilim ben inşallah. Velhasıl kelam. Efendim, bir kızıl derili reisi. Kızıl derili reisi dedin mi artık hani kanun o. Kızıl reisi torununu alıyor yanına. Torununu koltuğunun altına alıyor. Karşılarında iki köpek dalaşıyor, boğuşuyor, güreşiyor. Ne derseniz deyin. Biri beyaz, biri siyah. Köpeklerin. Biri beyaz, biri siyah. Dikkat edin. Torununa diyor ki, oğlum, bu köpeklerden hangisi üstün gelecek? Hangisi galip gelecek? Dede, ben nereden bilirim? Ben nereden bilirim hangisi galip gelecek? Oğlum, sen hangisini istersen galip o olacak. Nasıl isteyeyim dede? Oğlum, bu köpeklerden birisi iyilik köpeği. Birisi de kötülük köpeği.
Senin ruhunda hangisini istemek varsa işte o köpek galip gelecek diyor. Hey arkadaşlar, ne olur ruhlarımızı, yaşlanmayan ruhlarımızı, ruh yaşlanmaz, yaşlanmayan ruhlarımızı ne olur hastalıklardan tedavi edelim. Allah dünya ve ahiret yine de insanlığa selamet versin diyor ve sizleri yine en yüce sevgilerimle selamlıyorum efendim.